Bu Ramazan topumuzun demiridir. Bunu böyle buraya takıyoruz. Ve bu da Ramazan topu. Ramazan ayının olmazsa olmazlardır. Ben bu işi otuz seneden beri yapıyorum. İsmim Mehmet Gezer. Belediye emekli oldum. Bu işi otuz seneden beri yapıyorum. Ve atmaya devam ediyorum. Ramazan ayının olmazsa olmazı Ramazan topudur. Neşesi kaynağıdır. Yönetimler değişir ama ben değişmem. Ben her zaman bu işi severek ve gönül olarak yapıyorum. Ömrüm olduğu sürece ve devam edeceğim. Buna kimse engel olamaz. Cenab-ı Allah ömür verdiği sürece gene devam edeceğim İnşallah. Partiler değişir, belediye başkanı değişir ama ben değişmem. Evet, şu an saniyeler kalmıştır. Ve Ramazan topumuzu hayırlısını yakıyoruz. Hayırlı olsun. Hadi koçum beni. Utandırma beni. Allah herkesin orucunu kabul etsin inşallah. Görevimiz bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar.